Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı Çapkını çekimleri devam ediyor. Deprem için e, bir hafta e, çekimleri durdurulan Yalı Çapkını setinde e, şimdi hızlı çalışmalar devam ediyor. Yalı Çapkını dizisinin yirmi ikinci bölüm çekimlerinden dış çekim kamera arkası görüntüler geldi. MertRamazan Demir'in e, hızlı yürüyüş görüntüleri geldi. Fanları tarafından çekilen MertRamazan Demir'in Yalı Çapkını setinden muhteşem kamera arkası görüntüsünü sizler için getirdim. Heyecanla beklenilen Yalı Çapkını seti e, çalışmalarına devam ediyor. Merakla e, beklenilen bölüm yarın yayınlanacak. Sabırsızlıkla beklenilen bölümden sizler için muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.